Saat 17.17. Videoya başlamak için güzel bir zaman. Hepinize yılın son videosundan merhaba arkadaşlar. Bu senenin tam son gününe video günüm denk geldiği için normal gidişatımın dışında bir yıllık değerlendirme videosu gibi bir kapanış yapmak istedim bu seneye. Sizlerle YouTube'a başladığımdan beri neler yaşadığımı, hangi videolarımın daha çok izlendiğini ve bu durumla ilgili gidişatının nasıl ilerlediğini paylaşmak istiyorum ve tabii ki son olarak da yeni yıl dileklerimle bu videoyu kapatacağım. Şimdi öncelikle YouTube'la ilgili sayfamı açtığımda neredeyse 3000 aboneye ulaşmak üzere olduğumu görüyorum ve yaklaşık bir yıl, 1-2 ay kadar oldu ben YouTube kanalımı açalı ve bir senelik süre zarfında da 3000 aboneyi tamamlamak üzereyim. Bunun için tüm destekleriniz, yorumlarınız ve güzel dilekleriniz için hepinize teşekkür ederim öncelikle. Şimdi geliyorum en çok izlenen videolarıma ve tek tek aslında birkaç videonun üzerinden geçerek bazı yorumlarda bulunmak istiyorum. Çünkü genellikle videoyu yayınladıktan sonrası hep yorumlarda sizlerle etkileşim içerisinde olarak geçiyor ama hiç de dönüp de şu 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 videolar için ben şunları söylemek istiyorum diyebileceğim bir fırsat olmamıştı. Bu yüzden bu videoyu bu şekilde de değerlendirmek istiyorum. Öncelikle bugüne kadar paylaştığım tüm videoları izlenme sırasına göre sıraladığımda şu an 50.000 olmak üzere olan ruşur taşı nasıl kullanılır videom var. Bu video ile ilgili şöyle komik bir olay var. Ben genelde videolarımı gece geç saate kadar editliyorum ve bir videoyu editleme sürem ilk başlarda, yeni başladığımda programı yeni öğrenirken yaklaşık 7 saat kadardı. Çektiğim videolar genellikle 25-30 dakika arasında ama bunu yaklaşık 8-10 dakika aralığında bir video haline getirmek için buna 7 saat harcıyordum. Şu an bu süre 2 saate kadar düştü. Hem programa alıştım hem de artık nerelere kesip nerelere yazı ekleyip eklemeyeceğime daha hızlıca karar verebiliyorum. Bu ruşur taşı videosuyla ilgili de 12 Mayıs'ta bunu paylaşmışım. Yani YouTube'da video yayınlamaya başladıktan yaklaşık 5 ay sonra. Bu video ile ilgili şöyle komik bir şey oldu. Sanırım editlerken gözden kaçırdığım bir hız konusu olmuş. Video aşırı ağır ilerliyor. Konuşurken böyle gerçekten ben şu an izlediğimde bu videoyu yıpranıyorum çünkü ilerlemiyor. Ve bu videoya gelen bir yorum beni gerçekten çok güldürdü. Zaten bu yorumu kalpledim ve en başta duruyor. Cengiz Avşar yazmış. Ruşur taşı nasıl kullanılır videosu bu kadar uzun olmamalı. İran'a taş almaya gittim geldim, video hala devam ediyor yazmış ve 277 like almış. Gerçekten bakın video içerisinden yayınladıktan sonra bazı bölümler kırpıp kesip attım. Buna rağmen video biraz yıpratıcı. Bazılarının çok hoşuna gitmiş ama çoğunlukla ne kadar yavaş ve ağır olduğu bir dalga konusu haline geldi ve buna kesinlikle katılıyorum. Ben de böyle bir video izlesem kesinlikle aynı şeyi düşünürdüm. İkinci en çok izlenen videoda 30.000'e ulaşmış.
Minimalizm 30 gün challenge ile evimden nasıl 496 eşya çıkarttım? Sadeleşme oyunu ismini verdiğim bu videoda en çok izlenen ikinci videom olmuş. Zaten YouTube'a ilk başladığımda daha çok sigarayı nasıl bıraktığımla ilgili videolar çekiyordum. Ama daha sonra aslında biraz daha ilgi alanıma kaymak istedim. Çünkü sigarayı bırakmakla ilgili söylenebilecek şeyler kısıtlı. Ve elimden geldiğince tüm yorumlara içtenlikle ve uzun uzun cevap verdim. Her bir yoruma yönelik yeni bir video oluşturdum. Ama bu konuyla ilgili söyleyeceklerim tükendikten sonra YouTube'da sigarayı bırakan ya da sigarayı bıraktıran biri imajıyla devam etmektense daha kendim sevdiğim şeylerden ve ilgi alanlarımdan bahsetmek istediğimi fark ettim. Bu yüzden de bu sadeleşme ve minimalizm yoluna yöneldim. Sigarayla ilgili videolar çekerken aralarda bu videonun hazırlığını yapıyordum. Çünkü bu 30 gün boyunca çektiğim bir video oldu. Her gün evimden bir fazla eşyayı elediğim bir video ve neden minimalizmi sevdiğimi anlattığım, bu yola nasıl yöneldiğimi anlattığım bir video. En çok izlenen videolarımdan bir tanesi oldu. Bu videodan sonra fark ettim ki böyle aşamalı, zamanla gerçekleşen şeylerin toplu bir halde bulunduğu videoları aslında gerçekten seviyorsunuz. Bununla ilgili yine kanalımda böyle uzun zamana yayılmış bir şeyi kısa bir halde gösterdiğim bir kaşlarımı solüsyonla nasıl sildirdiğimi anlattığım bir video var ve 2 ay boyunca kaşlarımın ne hale geldiğini ilk günden o güne kadar anlatıyorum. İkinci olarak da sigarayı bıraktıktan sonra birinci günden 8. aya kadar neler yaşadığımı anlattığım ve birleştirdiğim bir video var. Bu da yine üçüncü en çok izlenen videom şu anda 30.000 olmak üzere. Sigara konusunun haricinde en çok izlenenler arasında sadeleşme de haricinde dikkatimi çeken şu Dyson'ın paspas aparatı, yani yer silmek için olan aparatı. Belki ilk kez bir ürünle ilgili bir video çektim. Ve bu video 3 ayda 9000 izlenmeye ulaştı. Yani çok fazla takipçim henüz yok. Bu sebeple bu video diğer videolarımın arasında gerçekten bir anda ön plana çıktı. Ve bu ürün incelemesi aslında birçok insanın sanırım bu ürünü almamasına sebep oldu. Çünkü ben de almadan önce birçok acaba ile bu ürünü sipariş etmiştim. Sipariş ettikten sonra da yine benzer şekilde düşüncesi olabilecek insanlara yardımcı olması amacıyla bu videoyu çekmiştim ve tahminimden daha yüksek izlendiğini söyleyebilirim. Yine bu bir sene içerisinde ara ara kişisel bakım videoları da çektim. Aynı Ruşur Taşı'nda olduğu gibi Missha'nın bir ayak maskesini de denediğim bir video çekmiştim. Kişisel bakım videoları evet izleniyor ama genel kitlem benim ilk başta sigarayı bırakmaktan topladığım bir kitle olduğu için kadın erkek karışık bir kitleydi bu. Ve zamanla erkek yüzdesi düşüp kadın yüzdesi artmaya başladı kanalımda. Çünkü konuları sigaradan artık sadeleşmeye ve kişisel bakıma çevirmeye başladım. Araya bir 8 videoluk seri olarak Farkındalık Yolculuğum diye bir seri eklemiştim. Son 2-3 yıldır yaşadığım kişisel değişimimden bahsediyorum. Bu videolarla ilgilenen çok niş bir kitle oldu. Ama sadece onları baz alarak o seriye devam etmek istemedim. Belki ara ara eklemeler yapabilirim. Ama genel olarak söylemek istediğim çoğu şeyi zaten bu ilk 8 videoda aktardım. Şimdi gelelim asıl konuya, sadeleşme. Bir yıldır sizin de desteğinizle Evimde kendi kendime ufak ufak başlattığım sadeleşme çabalarımı son zamanlarda biraz daha net hale getirmeye başladım. İlk başta yaptığım elemeler belki çok ciddi anlamda değildi ama zamanla artık mobilyalara varan elemeler de gerçekleştirmeye başladıktan sonra ortalığın hakikaten ferahladığını, ihtiyacım olmayan çoğu şeyin evden çıktığını da görüyorum. Gözüme çarpan şeyler çok daha azalmaya başladı ama ne zaman bunu söylesem evden çıkarabileceğim çok daha fazla şey görüyorum. Net bir şekilde şunu söyleyebilirim ki 8 yıldır yalnız yaşayan bir insan olarak kendi başıma yaşadığım herhangi bir evi düşündüğümde hiç bugün yaşadığım ev kadar huzurlu ve mutlu bir şekilde eve girdiğimi hatırlamıyorum. Etrafın sakinliği, dinginliği, boşluğu ve gereksiz eşyalardan arınmanın verdiği keyfi size hakikaten anlatamam. Zaten takip edenleriniz arasında bunu kendi evinde uygulayanlar da çok fazla. Bazıları yıllardır bunu yapıyor, bazıları yeni başlamış, bazıları benim seviyelerimde. O yüzden çok güzel geri dönüşler ve karşılıklı fikir alışverişinde bulunabiliyoruz. Bu beni çok mutlu ediyor. Genel gidişata baktığımda işe başlamadan önce çok fazla müsait vaktim oluyordu video çekmeye, editlemeye, yeni fikirler bulmaya. Ama işe başladıktan sonra bunları hep akşam saatlerine atmaya başladım ve hep de havanın karardığı ve biraz daha evdeki aydınlatmalarla çekilen videolar haline çevirdim. Bu aslında bana çok keyif veren bir şey değil. Çünkü gün ışığında çekilen videolardan gerçekten çok hoşlanıyorum. Renkler ve netlik çok daha iyi oluyor. Ama şimdi yavaş yavaş Aralıktan sonra günler yeniden uzamaya başlayacağı için akşam saatlerinde gün ışığında videoları yeniden çekebileceğim günlerin gelmesini iple çekiyorum. Bunun dışında kanalımla ilgili ne söyleyebilirim diye bakınca genellikle izlenme sürelerine baktığımda kanalımı açtığımdan beri abone olan kullanıcıların izleme süresi %13 iken abone olmayanların izleme süresi %86. Bu yüzden de lütfen videolarımı izlerken eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü ben hangi videoları izledikten sonra abone olduğunuzu görebiliyorum. Bu sebeple de hangi videoları daha çok sevdiğinizi, ne yönde ilerlememi istediğinizi aşağı yukarı like'larınızdan ve abone sayılarınızdan da görebiliyorum. Bu sebeple bu göstergeyi lütfen faydalı bir şekilde kullanmama yardımcı olun. Ve sonlara gelirken de şunu söylemek istiyorum. Ben YouTube'dan önce eleştiriye yavaş yavaş kendini açmaya başlayan bir insandım ve bu videoları yayınlamaya başladıktan sonra bazı çok net ve sert negatif yorumlar geldi. İlk başta bunlara tahammül edemiyordum ve direkt siliyordum. Bir dönem cevap yazmaya başladım ama tartışma yaratmayacak şekilde ve konuyu kapatacak şekilde. Daha sonra bu yorumları görmezden geldiğim bir dönem oldu. Ama en son tüm yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum ve biraz kendimi bu konuda geliştirdiğimi hissediyorum. Çünkü karşımda negatif bir şey söyleyen bir insan varsa bunu asla üzerime alınmamam gerektiğini daha net hissetmeye başladım. Bazen ortada hiçbir şey yokken negatif bir şey karşıdan gelebiliyor ve Bunu çok fazla içselleştirmenin benim iç huzurumu bozmasına izin vermek istemediğimi fark ettim. Bu yüzden negatif yorumlar konusunda da kendimi geliştirdiğimi hissediyorum. Hep böyle ünlülerin sosyal medya yorumlarının ifşalandığı şeyler karşıma çıkıyordu ve hani insanlar bunları nasıl tahammül ediyor gibi şeyler düşünüyordum ama benim de yavaş yavaş başıma gelmeye başladıktan sonra bunlara tamamen insanın gözünü ve kulağını kapaması gerektiğini ve etkilenmemeye çalışmanın en mantıklı şey olduğunu görmüş bulundum. Kötü yorumları bir yana atalım. O kadar şirin ve tatlı yorumlar da geliyor ki bazılarınızın artık ismini gördüğüm anda sanki yakın bir arkadaşımmış hissine bile kapılabiliyorum. Yüz yüze tanışmamış olsak bile bir video koyduğumda altına sıkça yorum yapan kişileri artık gerçekten tanıyorum ve orada bir muhabbet ilerlemesi durumu söz konusu olabiliyor. Bu da benim çok hoşuma giden bir durum. Çünkü orada gerçek bir bağ kurulduğunu hissediyorum. Bu yüzden samimiyetiniz için yeniden çok teşekkür ederim. Ve en son videoyu kapatırken yılbaşına çok yakınız. İçimde bunun bir heyecanı var. Hiçbir şey değişmeyecek olsa da nedense yılın değişiyor olması bende bir mutluluk yaratıyor. Her zamanki gibi tabii ki yeni yılın hepimize sağlık, huzur, beraberlik, mutluluk ve bol kazanç getirmesini diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi seneler.